Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Pop it Challenge oynayacağız.
Biz Popit Challenge oynayacağız.
Evet.
Evet.
Elis'le babası bugün Popitleri patlatacak.
Elis'le babası Popit'le patlatacak.
Kazananlara pes şeker var. Kaybedenlere ise korkulu şaka oyuncakları. Elis, sen hangi popiti seçiyorsun?
Kelebekli.
Tamam, Elis kelebekli popiti seçiyor arkadaşlar. Peki babası sen? Unicornlu. Tamam o zaman.
Bir.
Yarışma başlasın. 3, 2, 1. Başlayın. Kim kazanacak acaba? Çok meraklıyım.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, Elis kazandı. Şöyle göstereyim size. Babasının popitlerinin daha duruyor. Elis'inkiler bitmiş. Elis, hangi pes şeker istiyorsun? Seçebilirsin. Peki babana hangi korkulu şaka oyuncağı vereceksin? Yılan mı? Babası yılanı kazandı.
<laughs>
Peki bir daha oynamak ister misiniz?
Oynayacağız.
Hadi o zaman. Bir sefer hangi popiti seçiyorsunuz? Evet, babası arabalı popiti seçti.
Ben de burada.
Elis de pembe yuvarlak popit. Hadi popitleri hazırlayalım yarışma için. Evet, popitler hazır. Elis, saymak ister misin yarışma başlaması için?
Evet.
Hadi o zaman.
1, 2, 3.
Yarışma başlasın. Evet, tekrardan Elis kazandı arkadaşlar. Evet. Babasının popiti duruyor hala ve Elis'inki bitti. Elis, hangi pes şekeri seçiyorsun? Evet, Hello Kitty'li pes şekeri seçti. Peki babana hangi şaka oyuncağını verelim? Hangi kuru kafayı verelim? Yeşil kafalı kuru kafa. Elis bu oyunda çok başarılı oldu. Tebrik ediyoruz Elis'i.